Evet arkadaşlar, arının bal almak için tikenle bayağı bir mücadelesi var. İşte Allah-u Teala her şeyi insanoğlu için yaratmış. Bütün nimetler bizler için. Allah-u Teala da arılara vahyetmiş. Gerçekten arıların alemi çok farklı. Şu an bu sarı tikenden bal alıyor arkadaşlar arı. İnşallah biz de Allah-u Teala'nın verdiği nimetlere karşı şükredenlerden oluruz. Gerçekten bu zamanda nimet bol. Ama biliyoruz, bilmiyoruz, o da farklı bir şey. Evet, bir tane daha yakaladık arıyı. Allah alem çiğ olunca bizim burada kuzeyden esince bunlardan daha güzel oluyor arkadaşlar.